Sonra... Ya sonra ben yapamayacağım dedim. Küstük. Yani küsmedik de... Ya bilmiyorum ya.
Anlıyorum. Sen anlatmasan da ben az buçuk tahmin ettim.
Aslında ben ne yapacağımı bilemedim. Yani istemediğimden değil. Deniz çok bozuldu. Uf, kafam çok karışık ya.
E normal tabii karışması.
Ya başka kızlara giderse? Ya benden ayrılırsa?
Deniz senden ayrılacak oldu, gözlerim doldu.
Ne yani, olamaz mı?
Bak benim de içime kurt düşürdün şimdi. Bunlar bir de orada tek başlarına yaşıyorlar. Yani kızımızı atsalar hiç ruhumuz duymayacak.
E onu diyorum ya işte. Zaten Mine'yi evde görünce şaşırdım. Bir de Deniz havaalanına gitti. Bir kız almaya bilmem ne deyince.
Senin de tepen atlı tabii.
E aynen. Sonra kapı açıldı. Gel güzelim evde boş falan deyince meğer kuzenini getirmiş Naz'ı. İyice de paranoyak oldum. O arada Mine'ye de bağırdım. Sen Deniz'le ne konuşacaksın diye.
Ya bugün kaç kere aradı. Yani kendi derdimizi düşünmekten onu unuttuk tabii.
Üf ya benim derdim bana yetiyor zaten. Bir de başkası uğraşamam. Efe arıyor. Söyle Efe.
Ee, kuzu ya ne diyeceğim? Sizin evde bir kişilik daha yer var mı ya? Yani yarım kişilik de olur. Ufak bir insan.
Ne diyorsun sen ya?
Ne diyeceğim be kızım? Nazlıcan'ı diyorum ya. Kızın takırdamaktan dişleri dökülecek neredeyse.
Ya ben Ayşe teyzeye bir sorayım da hay Allah niye daha önce akıl edemedim ben bunu?
Son pişmanlık zaten fayda etmez be kuzu. Sen kapat biz geliyoruz. Ha? Hadi. Hadi hadi.
Çok güzel olacak bak canım. Hem Kamil babam gelsin o da çok sevinecek.
İnşallah.
Ya hem bu daha nedir ki? Ondan sonra manavı da büyüteceğiz. Çok para kazanacağız. Yani burada da kalmayacağız. Kendi evimize çıkacağız. Hem sen de öyle artık yormayacaksın kendini. Çamaşırdı, bulaşıktı. Rahatsız olmayacaksın yani.
Ya ben memnunum halimden de. Deva için ne güzel olur aslında değil mi?
Neymiş o güzel olan?
Manav.
<laughs> İlahi bilen.
Bizim manav Haşmet amca. Kamil babamla ortak oluyoruz. <laughs>
Daha da Bülent, ortada fol yok, yumurta yok.
Hadi bakalım hayırlısı. Kamil Efendi için de gerekliydi böyle bir iş. Günlerdir arayıp duruyor ha.
Mine gelmedi mi hala?
Yok Ayşe abla.
Telefonu da kapalı. Nerede kaldı bu kız?
Kızım ortalığı telaşa verme. Nasıl olsa gelir. Sen ne zaman böyle endişelensen dakikasına varmadan gelir kızcağız. İşte gördün mü? Geldi.
Aa, siz miydiniz? Hoş geldiniz. Buyurun geçin.
Kimi bekliyordun ki Ayşe Hanım?
Mine yine gecikti de biraz.
Anneciğim aşk olsun ya. Nerede kaldınız?
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
E telefonunuz da kapalıydı. Öldük yani meraktan ha.
Dur be kızım. Bir soluklanalım gelir gelmez. Yok telefondu, yok şeydi.
Babacığım merak ettik de ondan yani.
Ee, nasıl geçti yolculuk?
Eh, iyi diyelim iyi olsun.
Siz neler yaptınız? Osman Bey toparlandı mı biraz?
Aa maşallah toparlandı. Yakında ayağa kalkar.
Babacığım sen ne yaptın? Kolayladın mı işleri?
E işte. Sonra konuşuruz. Kızım, bir çorba falan yok mu? İçimiz üşüdü vallahi.
Hemen hazırlıyorum sofrayı baba da siz yukarı çıkın. Ben olunca size haber ederim.
Yok yavrum yemek hazır. Sen geç babanlarla ben bakarım hocam. Hadi.
Mine mi geldi anne?
Ay yok yavrum. Hafizeler geldi.
Hoş geldiniz.
Kısacası abim para yok dedi. Çıktı işin içinden.
Olsun, bahçe satılınca...
Aman oğlum. Satışa çıkacak da alıcısı olacak da bize para gelinceye kadar.
Size ne oluyor ya? Niye bu kadar üzülüyorsunuz? Zaten kesin değildi ki.
Değildi de Bilal'in bir fikri vardı. O yani baba. Anlatsana Bilal.
Babacığım, ben düşündüm. Hani böyle benim arabayla olmuyor. E sen de iş bulamıyorsun. Bir manav dükkanı açsak dedim.
Güzel düşünmüşsün. Parayı alsak bu işe yatırırdık da.
Bende biraz vardı. Onu da kaporaya verdim ama. Gerisi yok işte.
Artık üzülmeyin. Bugün yok aç otururuz, yarın olur birlikte yeriz. Sen de git adama verdiğin parayı geri al. Boşu boşuna ziyan olmasın.
Çalışır biriktiririz. Ondan sonra açarız dükkanı.
Açarız değil mi?
Açarız tabii ya.
Yemek hazır. Hadi sofraya hadi.
İster misin Bilal?
Yok anne, ben dayanamayacağım. Gidip arayacağım.
Kızım ortalığı velveleye vermeyelim.
Belki Efe'lerledir.
Neredesin kızım sen?
Geldim işte, ne oldu?
Bir şey oldu yok kızım. Biraz merak ettik de.
E, arasaydınız.
E, telefonum da kapalıydı ama.
Zaten bir tek kapalıyken arıyorsunuz. Açıkken kimsenin aklına gelmiyoruz.
Yavrum sen şimdi yukarı çık, üstünü değiştir, gel sofraya. Hadi yavrum benim.
Yok aç değilim sen.
Annenin...
Ay. Yemeyeceğim. Biraz konuşabilir miyiz?
Müsaadenizle. Keşke bir haber verseydin kızım.
Ne bileyim ben, aklıma bile gelmedi. Zaten bütün gün öyle dolandım durdum tek başıma.
Anne, ben söylediklerini düşündüm.
Ne karar verdin?
Sen dur abicim.
Peki verdi. Hadi size kolay gelsin.
Ayşe teyze, Mine annesiyle ne konuşacak?
Size söylemedim mi?
Yo.
Nur Almanya'ya giderken Mine'yi de götürmek istiyor.
Öyle mi?
Bize bir şey söylemedi.
Belli kararını vermiş gidecek.
Efendim, cümleten iyi akşamlar. Merhaba. Ee, bakın size kimi getirdik? Tanrı misafiri.
Merhaba.
Naz benim kuzenim. Ee, bizim ev çok soğuk da eğer izin verirseniz birkaç gün...
Ayşe teyzeciğim, ben söyleyecektim ama unuttum.
Ay ne demek? Hoş geldin şirin kız. Gel bakayım üstünü çıkar hemen terlersin buradan. Gel.
Efe, seninle çok acil bir şey konuşmamız gerekiyor.
Bir dakika, e, tanışıyor muyuz?
Efe acil diyorum, Mine ile ilgili yürü.
Ne oluyor?
Mine Almanya'ya dönüyormuş.
Ne?
Anne ben teklifini çok düşündüm. Gerçekten çok düşündüm. Bir yandan sen, bir yandan anneannem. Yani o kadar arada kaldım ki. Gerçi anneannem bir şey demedi ama ben biliyorum o gitmemi istemez benim.
Doğru. Bana da bir şey söylemedi ama ben anladım tabii.
Anne. Ben düşündüm ve teklifini kabul...
Merhaba Nur Hanım teyze. Biz Mine'yi bir beş dakika alıyoruz.
Ne oluyor ya?
Hemen getireceğiz.
Evet.
Bir dakika ne oluyor?
Bir itiraz etme ya, bir itiraz etme.
Evet ne istiyorsunuz?
Öncelikle senden özür dilemek istiyoruz.
Aa niye ki?
Çünkü sen hepimizle konuşmaya çalıştın ama biz seni dinlemedik.
Yani ne desen haklısın.
Birincisi bu.